Merhabalar arkadaşlar, Full Pro olma serisine hoş geldiniz. Şimdi en son nerede kalmıştık? En son e, bir yerde kaldığımızı hatırlamıyorum. Bıraktıydım yani bir süre. Ve şimdi tekrardan devam ediyoruz. E, gene impulslardan devam edeceğim. Bugün cumartesi günü. Şu yukarıdaki yazı da bir gitmiyor ya. Bir git git. Sevmiyorum var şu yazıyı. E, ben gene klasik şekilde impulslarıma devam edeceğim. Impulslarımı keseceğim. E, belki invoke keseriz, tekrardan devam ederiz. Amacım bugün bir iki bin Rinus kasabilmek olacak. iki bin Rinus'tan sonra da zaten e, yarın da bir iki bin kassak gene bir tane daha yapabileceğiz. Yarın da zaten pazar günü, şu an cumartesi günü. Direkt bugün direkt yüklerim. Bugün direkt direkt yüklerim. Ee, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yorum ve like atın. Güzel oluyor çünkü yorumlarınızı okumak. Yani hoşuma gidiyor. O yüzden yorum atmayı da unutmayın. Ben devam edeyim. yirmi üç Rinus kaldık. yirmi üç. Kaç verdi göremedim. Aa, abideler var. E şu abideler de peşine takılınca bırakmıyor insanı ya. Çok sinir bozucu. on yedi vermiş bu da. Püh. Bu da ölecek. Ama benim cana bak ya. Nasıl bu kadar hasar yedim bilmiyorum. <laughs> Bu da öldü. on altı verdi. Bayağı bir impuls buldum. Bu gayet hoş bir durum şu an. on, yani hasarlarımda bir artış var mı? seksenlere doksanlara kadar çıkıyor X iki ile bu. Ee, gayet güzel bir durum. Hiç durmadan geliyorlar. Canım da bitiyor. Hadi yirmi verdi. Ya çok bakmayacağım artık kaç verdi ne. Ee, ölüyorum. Bu da öldü. yirmi üç falan verdi herhalde ya. Hop, bu da patladı. Bir invoke bakacağım ya. Aa, invoke burada ama kimse dalmıyor. Az bekleyeceğim. Oğlum bir tane daha invoke var. Çok fazla invoke var. Şu anda bu herifle biz bunu kesemeyiz ki. Yok ya, bu, bu şu an kesilmez. Grup daveti attı da. Ee, kabul edelim. Şu an gruba girdim. Grupla kesiyoruz ama kesemiyoruz. Çünkü kesemeyeceğiz bence bunu. Evet, uzun uğraşlar sonucunda kesebildik. Ee, bir daha da kesmem. Çünkü çok uğraştırdı. Gereğinden fazla zaman kaybettim. Ee, o yüzden ben tekrardan impuls kesmeye devam edeceğim. Şu an grup var ama grup küçük bir grup olduğu için aslında çok da fazla invoke var haritada ama e, bu grupla ne yazık ki kesilmiyor. Olmuyor yani. Ben de şey yapmadım. Bir on yedi Renus daha aldık. Bir tane daha kestim de kaç verdi bakmadım ya. Bu da yirmi üç verdi. Ben ilk e, Renus sayımı not ettim. Bakalım kaç olacak.
En sonda. Şu an takımca dalıyoruz. Ama bana sıkıyor gene, biliyorsunuz beni çok seviyor Invoke. Ee, ben bu şey cephanesini kullanıyorum. iki milyon kredi falan veriyor. yetmiş altı Rinusk güzel. Bu e, grupta konuşurken stabil. Şu an grupta olan arkadaş, eğer videoyu izliyorsan benim sayemde tekrardan başlamış oyuna. Bu e, pro videolarımı görüp. Vallahi mutlu oluyor insan. <laughs> Yani öyle bir şey var. Çünkü seni görüp insanlar oyuna başlayınca güzel hissediyorsun. Bir can atalım. Ya bana niye sıkıyorsun işte, canına yandım ya. Tamam, döndü benden. Ee, cephane bitti. iki x'e geçeceğiz. Cephanemiz bitti. O biraz kötü oldu şu anda. Şunu hemen sıkalım. üç yüz yetmiş yedi, altmış bir de Rinusk. Rinusk az önce yetmiş verdi. Şimdi altmışa düştü. Kötü oldu. Neyse şunlara dalalım. Ee, yardım ediyorlar en azından. Tamam, o da öldü. Canım çok az. Bir can doldurmam lazım. Yanıma çekme yaratığı la git. Bu arada şu anda izleyenler varsa lütfen yorum atsın. Fark etmez. Yani yorum atın yeter. <laughs> Çünkü hoşuma gidiyor yorum okumak. Böyle sorularınızı sorun. Oyun hakkında düşüncelerinizi yazın. Dark Orbit'in geleceği ne olur? Ya Dark Orbit'in bundan sonra sizce bir geleceği var mı falan filan. Aklınızda olan şeyleri yazın. Like de atın tabii ki. Abone değilseniz de biliyorsunuz ne yapacağınızı. Ee, ben de devam ediyorum. Şöyle bir bakalım. Bir saat, bir buçuk saat bugün keseceğim yaratık. Ee, fazla kasmayı düşünüyorum. Bugün bir en fazla, bir en maksimum, e, yapabileceğimiz kadar yapmak istiyorum. Bakalım. Bu da öldü. yirmi üç de bundan aldık. Yine bir taneye dalıyoruz şu an. Ben tanklarım diye kalbe geçmiştim. Ee, ama fazla kişi var şu an. Yani beş kişi herhalde tam olarak. Bir de şu Atlant sapık gibi bana sıkıp duruyor yarım saattir peşimde, beni bırakmadı. Allah Allah. Bunu bir alalım. altmış beş verdi. Bir tane daha kestik. Allah'a şükür. Bu da altmış verdi. Bir tane daha kestik. Bu da altmış yedi verdi. Bir tane daha aldık ama şu cana bak ya. <laughs> Çok az. İyi artıyor yeniden. Bir sıkalım. Tabii bizim eleman sıkmış. Şu an grup birazcık daha büyüdü ve güçlü herifler geldi gruba. Ee, daha kolay keseceğimizi düşünüyorum. O yüzden Invoke şu an daha mantıklı geldi. Ben Invoke'a devam edeceğim. Aslında Impulse'a dönmeyi düşünüyordum. Ee, ama Invoke'da devam edelim. Evet, şöyle alalım. altmış iki Rinusk. Impulse'u da keselim bir yandan.
Hepsine dalıyorlar. Bir tane daha aldım, yetmiş yedi verdi de şu cana bak. Tamam, yirmi bir Rinusk daha aldık. Bu arada bir tane hedef tamamladım herhalde. iki N P C atom bombası aldık. İyi hedeflerde hasar vurma hedefini yaptık büyük ihtimalle. Ee, güzel. Bir tane daha aldık ve ben gene sıfır canım. Valla şunları da bir çekilsin de. Kaç alacağız alalım. yetmiş yedi gayet güzel. Onu da kestik. on yedi de oradan aldık. Mwah, yetmiş yedi, seksen dört, doksan dört. Çok iyi. Ya bir tane invoke demek şu an benim için yüz Rinusk demek. Yani yanında da, yanında da bir tane impulse kestiğim için invoke impulse neredeyse yüze yakın. doksan yüz demek. Ve güzel. Şu an grup, e, büyüdü biraz. Yanımıza adamlar falan geldi ve grubun içinde ben de ilk beşe girebildiğim için şu an alıyorum. Ya da bir tane daha. Hop bir tane daha. Ve impulse'da da dalabilirsem. Tamam, impulse'da ben sıkıyordum. Buradan bir çıkarsalar tıklayacağım da. yirmi Rinus kaldık. Bundan da dostum çekilir misin şuradan? altmış sekiz aldık. Güzel. Ee, sekiz K can. Şu şeyi de alamadım. Lan help. Yasuo yaz-, yardım et. Aa! Şunu almak istiyorum. Aldım kaçarım ya. Dur. Nerede o benim impuls? Burada. Ah, altmış bin can geldi bir yerden. <laughs> Çok sıkıntı ya. Vallahi var ya. Hiç acıması yok bu yaratıkların. yirmi bir de oradan aldık. Güzel. Hadi bismillah. Bir tane daha. iki yüz. Aa, bu vermedi mi? Püh, geç sıktık biliyor musunuz? Ya da yo, tam mı sıktıydık? Hatırlamıyorum da az sıktık o zaman. Gel buraya bari impuls keseyim. on beş verdi ya vere vere. İmpulslar çok vuruyor ya etrafındaki. Var ya başka şey, şeylerin üstüne tıklıyorum ya kafayı yiyorum. Bundan aldık bu arada. Kaç aldık hatta? yetmiş altı aldık. Bu da yirmi dört verirse mah mah mah. <laughs> Ha, tam yirmi dört verdi lan. Çok iyi. Aa, iyi oldu, güzel oldu. Aa, burada bir tane daha çıktı. Ya şu yaratık full niye bana vuruyor? Biri açıklayabilir mi bunu ya? Birinci konfimdeki şeyi yedin, ikinci konfiye geçtim, hala bana sıkmaya devam ediyorsun. Yanımızda iki kişi daha var. Alo, bana sıkma artık, hala bana bakıyor tipsiz. Şu an tek yerim. Herhangi bir şeyden tek yerim. iki bin, iki bin canım var. Bir an önce yenilemek lazım. Lütfen. Steadfast ne? Abi çok gereksiz uzun menzilleri var ya bunların. Uzaktı bana bayağı. Menziline gi- yani girdim de o kadar menzil yoktu. Normal bir gemiye göre menzil <laughs> Öncekine şeyini aldım. yetmiş bir verdi. Yine bana döndü manyak. Dönmüyor abi. Başkasına dönmüyor. Bana bana dönüp duruyor ya. Bıraktığı cana bak. Sonra tek, bir şeylerden tek yiyoruz. Ne kadar sinir bozucu bir şey. Şuna da bir el atın be dostlar. Ben de şunu da alayım. yetmiş yedi on dokuz. Çok iyi. Cephane de artmış. Şey de artmış. Uridium da artmış. E, bu cephane de şey cephanesi bu arada. Bu e, şey yaratık var ya. Sevgililer günü saçmalığı şeysinin. E, o işte anladınız ya. Bakalım gene bana dönecek misin Evoke? Dönersen artık yuh diyeceğim. E, cidden bunun bir sebebi olabilir mi? Bilenler varsa bir yorumlarda yazsın. Ya da sizce sebebi ne bunun yani? Bana bana vuruyor manyak. İçinden çıktı mı? Çıktı. İyi güzel. Alalım hatta direkt. altmış beş on yedi verdi. Şuna da ben sıkayım. Ben sıktım. Bu da ben sıkamadım mı? Ben sıktım lan. Hayır. Ulan burada bekliyordum. Burada çıktı artık ha. Bak, Invoke beni çok seviyor. Ben size dedim. Bana sıkmasın. Oha vurmayın bana lan. Ben rahatım ya. Bana vuran neden yok. Durdum öyle yaratığa vuruyorum. Zevkli iş. Aa bana vuruyormuş. Ne vuruyor? Ha, bıraktı vurmayı. Tamam ödülü aldık. Impulse'un da ödülünü alalım. Aynı anda. elli dokuz on sekiz. İyi. elli dokuz düşük ya. Kötü yani oldu. Aa bir tane daha çıktı herhalde. Yani aynı durum yaşanıyor ama bu sefer daha az kişiyiz. O yüzden daha az bana döndü. Aha geri döndü. Bak üç, iki, bir döndü. Dönmedi. Ee, ölmüş mü? Ölmemiş. Ölmüş mü? Ölmemiş. Ölmüş mü? Ölmemiş. Ya ama öl artık ya. Yoksa ben öleceğim şimdi. Öldü hele şükür manyak. Azaldıkça hasar azalıyor. Az ölüyor. Yani yavaş ölüyor o yüzden. Az ölüyor ne? Aslında şu oyunu böyle oynasanız. Yani Rinus kasması kolay bir şey de. Ben sıkılıyorum bir müddet sonra. Yani şu an bir buçuk saattir falan ya tam bilmiyorum kaç saat, hatta bir saat falandır. Yaratık kesiyorum. Paso böyle dönüyorum falan, etrafta geziniyorum.
Kendi kendime konuşuyorum. <laughs> Ama yapmak isteseniz günde yani dört bin falan, hatta güçlüyseniz altı bin Rinus bile, yani bir pro parası bile çıkarabilirsiniz günde. Ee, ben yarın on yedinci promu yapacağım inşallah, bakalım. Çok iyi olacak. on sekiz verdi bu da. Invoke adım. Invoke var. Ama grupta birileri var mı? Yok. Konuşmamışlar yani. Şöyle bir gidelim. Buradaymış. Canım full girmek isterdim. Çünkü bu bana az sonra dönecek. Ben biliyorum. Ama olsun. Ee, yeteneğimiz falan var. Aynen bana döndü. Ve geri döndü. Ben de canı attım. Herhalde canımın belli bir yerine kadar vuruyor. İlk vuruşta. Bak anan içinden çıkan aldık da impulse'u ilk ben sıkamadım herhalde ya. Birinin peti sıktı. Ha, bana verdi, güzel. Bismillah dedik ve bir tane daha yağ girdik ve bana döndü. Öldür lan. Ellemiyorum, hadi öldür be. Adam sen öldürürsün. Aynen belli bir yere kadar vuruyor, sonra dönüyor başkasına. Sonra onda da başka belli bir yere kadar vuruyor, sonra başkasına dönüyor. Evet dönüyor. Ha mesela bakın bana geri döndü. Neden? Çünkü beni daha çok seviyor. Allah Allah. Geldiğim an bana vuruyor ya. Bekleyeceğim lan. Geri geldim. Bakalım. Dönecek mi bana? Öldü. Aldık, aşağıda bir tane daha var. Bu son impuls şey invoke olacak. Abi bitirmedin ya. Ses geliyor size de, kusura bakmayın. Bu son olacak. <laughs> Bir cephane aldık az ön- az önce hedeflerden. La bitir şunu. Hele şükür kestik. Büyük bir hata yaptık üç kişi keserek bunu ama kestik sonunda. Ya başta sıkmasam devam etmezdim ben buna. Sıkıntı oldu ya. Bu, e, zamanımızı çok boş harcadım. O yüzden şu anda ben e, Impulse'a devam edeceğim. Impulse devam ki. yirmi beş verdi, helal lan. Ve bu da yirmi üç verdi. Aslında bu Seprom'un bitene kadar takılmak istiyordum. yirmi dört bin kalmış. Tamam, takılalım. doksan bin falan Seprom bastıydım. Gemiye tabii yukarıya götürüyor, bir aşağı götürüyor. İki tane kestim de ee, unuttum. on yedi falan vardı onlar. Şu anda da yirmi iki aldık. Ya şu an tahminimce bir iki K falan e, yapmışızdır. iki K'yı geçmiştir hatta. Ne kalıyor yani? Şu an dört bin, hadi dört bin beş yüz olsa bin beş yüz falan kalır ama e, daha cephanem bitmedi. S O S tek atmış. Oo, bu ne lan? Bu da ölmek üzere. on yedi verdi.
Bu da on dokuz verdi. Bir tane daha hemen yapıştıralım. Ve bu da öldü, on sekiz falan verdi. Ya ben neyi bekliyorum var bu kapılardan? Kapılardan özel ödüller oluyor mesela. üç bin Rinusk alıyorsun. Hem de yanında Cyborg ya da Hammer Claw'dan birini düşürme şansın oluyor. Da yani amacım Rinusk için tabii ki. Bence çok güzel olur öyle bir şans olursa bende iyi olur. on yedi aldık. yirmi bir, on yedi. Bu arada e, yarın için birazcık iridium kasmam gerekecek. Iridium markasını çekeceğim. E, ardından günlük görevleri yapacağım. Tabii video dışında yaparım onları. Videoya da zaten yirmi dakikaya doğru gidiyoruz. Uzun oldu. Ee, öyle. Yani yarın şu anki iridiumumdan fazla bir iridiumum olursa şaşırmayın. Yaklaşık bir elli bin falan. Kaç verdi göremedim ya. Buna da yardım ederim ya, bu bizim aşağıda beraber takıldığımız herifte. yirmi. yirmi iki aldık ondan da, gayet iyi. Bir de can atalım kendimize. Yoruldum la. Vallahi yoruldum. on dokuz mu aldık? Sen makinasın makina. yirmi aldık. Unutuyorum ya söylemeyi. Şey yap. Geçiyorum gidiyorum hemen. on sekiz verdi bu da. Bu da son olsun mu ya? Bence son olsun. Sepromem biraz bende kalsın. Bir on bin falan kalmış olacak. Ee, birazcık da yoruldum. Kaça düşmüş bu? yedi yüz doksan üç bine düşmüş. Ee, bugün cumartesiydi bugün. Artık videoyu sizlere sunarım. Saat değişir. Hallettiğim gibi de yaparız. Şimdi hesap makinemizi bir açıyoruz. Benim aa, uu, bir dakika. bin üç yüz kalmış lan şeye. Çok iyi kalmış. kırk yedi sıfır dört. kırk yedi sıfır dört eksi. Başlangıçta ise yirmi iki otuz üç vardı. iki bin beş yüze yakın. Bir tane daha keseyim onu. on dokuz verdi bu da. Ve yaklaşmış olduk. Ee, bir tane daha şeye yaklaşmış olduk. O zaman bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.